Evet, bu öksüzümüz doğuştan annesini kaybetti. Ot yiyemiyor, yiyecek yaşta değil daha. Hele bir eşeğimize deneyeceğiz. Emecek mi, emmeyecek mi? Ya Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Bismillah. Hadi. Heh. Gel bu, şuradan çek ya emdiğini öbür taraf. Şşş. Gel gel gel. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ya, caiz mi acaba? Hocalarım beni izliyorsa yorumlarını bekliyorum. Ama başka çaremiz yok. Emiyor. Sıpayı da bu tarafa yerine. Sıpa da kıskanıyor. <laughs> Hadi. Hadi kuzum hadi. Lan nereye gidiyorsun? Dur dur. Heh. Sıpa da <laughs> Sıpa, sıpaya bak lan git. Geç hadi sen sonra iç. Hı. Yeter. Ha, baba baba az eğdir buradan bak hele. Hı. Çüş. Sıpa dur sen. Dur. Aynı oraya.